Belediye hijyen ekiplerimizin kent merkezi ve çevre mahallelerde yaptığı dezenfekte çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Koronavirüse karşı sokak ve caddelerimizi antiviral suyla yıkayan hijyen ekiplerimiz program dahilinde Hacıömerli, Eski Kalabak, Yeni Kalabak, Samurlu, Çoraklar, Yukarı Şehit Kemal, Aşağı Şehit Kemal, Kültür, Siteler, Yeni Mahalle ile Cici Sokak, Petkim Siteler ve Pınarcık mevkiinde çalışmalarına devam etti. Bizler cadde ve sokaklarımızı köşe bucak temizlerken sizler de kendiniz ve sevdikleriniz için lütfen evlerinizde kalmaya devam edin.